Bakalım.
Miko kardeşim.
Sağa geçti Yusuf. Oğlum o nasıl mermi atmak Hüseyin?
Of be, bu tis 2'dir çok güzel oturtuyor piç ya.
Oh. 4 kişiydi adamlar.
Adama 82 vurmuşum kanka. Keşke bir mermi de sen vursaymışsın adama.
Short'tan iki kişi çıkıyor. Bir kişi de T-Base'de.
Ben Hüseyin'le yan yana öldüm kanka.
Benim kalbimde yaşıyorsunuz hala.
Her şeyi de benden bekliyor ya.
Her şey değil kanka. Ben çoğu şey yapmıştım. Adama mesela 80 vurmuşum ben. Yani biraz da kurtarabilirsin.
Tamam kardeş, bomba da benim yüzümden patladı zaten.
Oğlum sen adama bomban da isabet etmemiş adama.
Kolum yoksa bu benim suçum değil.
Adama 82 vurmuşum. Adama 82 vurmuşum. Adamın 18 canı vardı kanka. Yani basit matematik.
Zaten ben bu adamın adını ne zaman zikretsem
<laughs> Başıma bir iş geliyor. <laughs> O neredeydi la?
şeyde Yahşi Batı'da biz Haramidere'den <laughs> Çatapat Ahmet'in arkadaşları izliyor ya.
Ha. Öyle de boş insanlar değiliz.
Çatapat Ahmet kim lan diyor.
Ay.
Bence midden bu arkadaş ikisini de alır.
Şöyle.
Helal lan.
Lan! Saçmalama! Ne demek ölmek istiyorum?
Landroy.
Yine bu oyunda mı la hele buradaymış senin o yine. Sağ ol Logar.
Senin yüzüne ne olmuş öyle?
Bende bundan doğuştan 3 tane var.
<laughs> Sesini aynı yapıyorsun lan adamın. Onu diyorum işte. Ne olmuş böyle, tövbe estağfurullah bir şey olmuş.
Şafak Sezer Şaşoğlu'ya bakıyor ya.
Hmm.
Kuçu kuçu bey.
Enverina senin hediyeni gemide kaybetmiş çocuklar.
Allah yanıyorum Allah'ım.
Hepsi T-Base'de, biri de midin pidinde, biri de B'de.
Hepsi T-Base'de, yalnız farklı yerlerde de insan var.
Yok kanka, şimdi T-Base'den B'ye giriyorlar. Üst tünelde biri var, bombalı long'da. B'de kanka. Alt tünelde bir kişi var. Merdivenlerde hemen. Long'da şu an 3 kişi var kanka. Şu an hepsi long.
Can gel beraber longa gidelim.
Arabada biri var. Canı çok az arabanın. CT'de biri var. Solda hemen. Oğlum CT biri var.
Aa gördüm gördüm. Solda kanka CT base.
İşte bunu ben görmemiştim.
Ananı sikeyim. Bana free'den vurdu orospu çocuk değil misin?
Ya bu tis piçi hep böyle vuruyor bize ha.
Ya kanka kolsuz orospu çocukları pusa pusa oynuyorlar ya. En sevmediğim erkek gibi çık amına kodum.
Kınandın. Ben B'ye gideceğim.
Ama haklı. Ben de ben A'da duracağım. A'da çünkü kimse yok. Burada bir adam lazım.
Benim kardeşim nereye, ben oraya.
Sanırım bu sefer yanlış geldi kanka. Mid'den ses aldım.
Short'ta var.
Kayısı öldü.
Kanka bir kişi var. Tam karşıda çıkınca bekle. Short'ta iki kişi var. Hepsi midin pidinde B'ye gidecekler kanka.
B'ye mi gelecekler?
He. Şu an midin pidindeler. Bir kişi sadece nerede biliyor musun?
Üst tüneli bana anlat.
Bir dakika bekle. Anlatamıyorum, çıkamıyorum çünkü buradan.
Ha gördüm, tamam.
Üst tünelde bir kişi var kanka. Bir tıs da oraya çıktı.
Çıkınca solumda. 42 vurabildim.
Aynen.
Ah. Kanka şu üst tünelde bir kişi var. Sen o.
Hani Can öldü Mustafa da.
Ben B'dekileri kankam.
Şu Vodan beni şüphelendirdi. Onu izliyorum şu an bir.
Vodan değil mi?
Bak herkes iki mermi. Bak adam ne eldiğini biliyor orada. Bak bak bak.
Dön arkanı oğlum. Kendini kör ettin.
Bu piç görüyor, numara yapıyor.
Kanka orada olduğunu biliyordu zaten adam. Oraya kaçtığını gördü de.
Sus lan.
Oğlum adam flash attı oradan amına koyayım.
Kes sikerim seni ha.
Zaten adam gördü.
Amına korum seni. Sus piç.
Bak. Laflar yani hiç oluyor mu?
İlah.
Yo yo, Mustafa'ya göre herkes pro ama.
Pro değil kanka, adam görüyor amına koyayım ya.
Bunu adam hile de bir. İçinden bir adam hile de alıştıra alıştıra bunu söyle.
<laughs>
Ben bundan sonra bu patlaklı aynı yerde durmayacağım. Ben mid'e gidiyorum.
Siktir git. Aha short geldi Can.
Çok da sikimdeydi. Ben B'ye gidiyorum.
<laughs> Aha short'ta sikiyorlar beni.
Amına soktuğum seni.
Amına soktu.
Ne oldu?
Abi geldim.
Hoş geldin adam.
Hoş bulduk.
Oha oha oha. Sana info info yok.
Bundan ayrılanı kurt kapar.
Geber piç.
<laughs> Yine kirlendi göt veren.
Aa bu da izliyor kanka.
<laughs>
<laughs>
Birazdan ağlar bu göt veren, bak görürsün. Yerini söyle.
Söyleme gördüm kanka.
Reportla la şu piçi. Report diyorum. İbne seni. Nerede bu piç? Aa, ibne seni. Görüşte diğeri ilerler diyorum. Seni reportladım piç.
Mustafa'yı mı?
Evet.
Ben de küfürlü iletişim dedim.
<laughs>
Muteledim Mustafa'ya, geri açtım.
Hadi bak piç seni. Şu an fake atıyorum zannediyorsun ama videodan göreceksin.
Yok, hiç önemli değil. Hiç önemli.
Aha aha aha. Aha bunu da göreceksin aha.
Kanka yazıyı yaz benim gibi. Morali bozulsun piçin.
Ya ne yazacağım?
El hareketi mi ya?
Yine unuttum piç, de aynı yere geldim. Şuradan gideyim.
Aa bak ben paylaştım kanka.
Mid'in pitinde bir adam var.
Yine Hüseyin'e ben de reportu bastım.
T-Base'de bir adam var.
Bak Hüseyin'i reportladım şimdi.
Mid'den biri geçiyor.
Ya adam önünde.
Ay ay ay.
Hay amına koyayım, elimde bombayla kaldım be.
Ha.
Kardeşimin de bombası elimde. Neyse atayım geri dur.
Hüseyin ben B'ye gidiyorum.
<laughs> Tamam kardeşim. Ben de Mustafa'yı mutelediğim için duymuyorum.
Şu aynen o da benim A'da yarrağımı yesin. İt seni.
Hay elimin ayarına sıçaydım ben bu bombayı bir türlü atamıyorum ya.
Long geliyor.
İyi, gelsinler de seni bir siksinler.
Bakacak. Evet.
Hüso.
Birini siktiler. Sıra galiba bana geldi.
Midin pitindeler.
Benim yazıyı gördün mü? Müge Anlı'ya çevirdiniz burayı. Oyunuzu oynayın yazdım.
Ya bu eşek sıpası 59 yedi be.
Allah Allah!
Öyle olmaz.
Sana eğim tuttu kanka bu ara o gelirken de.
Kalk yerine.
Bana mı?
Ya sen kimsin ki sana bir şey diyeyim? Yarrağım haddini bil.
Onun adam patladı. Aa Vodan geri geldi la.
Aha.
Seni o vurdu ya zaten kanka. Pardon beni. İkimizi bir gördüğüm için kardeşim. Oha. Fire ne yapıştırdı la? Oyun bitince GTA mı Ünal'la daha neler? Ne diyorsunuz lan?
Benim için problem yok.
Ben her şeye uyarım, sıkıntı yok.
Ben şu an bile çıkarım.
Şu an çıkma, bu video dursun, bunu koyacağım, bu piç. Görsün reportlandığını.
<chuckles>
Şöyle bunu da görsün bu piç. Bunu.
Çok umurumda ya. Çok umurumda ya. Godlike.
Bak bir hav sesi geliyor, duyuyor musun Hüseyin? Bir hav hav diye bir ses geliyor.
He.
Bence benim çok umurumda mı? Bakayım değil. <laughs>
Piç senin. Oo bebeğim. Ana nasıl yemedin lan sen onu? Piç. Bak bu mal kesin Hüseyin bak. Derken bozuldum, Jason'mış. Hüseyin beni anladı demek ki. Şu TR'lere yazayım da A'ya gitsinler.
Gerçi A'da bir köpek yok. B'de varmış bir tane küçük küçük. <laughs>
Neyse GTA'yı iyi hatırlattın. Gerek de Mustafa'yı <laughs> raporlayak yine.
Bir de oradan <laughs> report yesin itne.
O kadar güzel bir takımla oynuyoruz ki kanka, adamlar benim ölmeme, hemen ölmeme izin vermiyorlar.
Ama 5'ten geriye say kanka, öleceksin.
Adamlar long'da. La adam arkamdaymış. Vay ananı sikeyim ya.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım da seni koruyacağım diye ben öldüm.
Ay. Burada kim var?
Şu köpek ölmüş.
Long'a bak.
Double door'a biri geliyor arabanın arkasında. Bomba B'ye gidiyor kanka, B'ye git. Orayı bırak, B'ye git. Oradan gitme ama A'dan git. İki kişi var orada.
Double Door'un neresinde tam?
İki kişi var. Biri kapının solunda. Biri de sağında. Sağındaki gidiyor midin pitinde. Sol giriyor. O da girmedi. Çık vur arkala. Biri geliyor sağda. Biri daha var sağda. Olsun, en azından denedin. Ne yapalım?
3 kişiyi aldım, daha ne yapayım? Hazır şeyken şu Vodan'ı raporlayayım kanka 15-20 defa.
Ben de şu Caps'o reportlayayım.
Ay.
Modan hile değil kardeşim. Prolar öyle diyor.
Kardeşim ben adam hile değil demedim.
Kes sesini.
Adamın orada olduğunu gördü dedim.
Kes sesini.
Siktir.
Cevap vermeyeceksin bana it.
Sen kes sesini, kapa çeneni. Şuradan bir beleş AWP dızlayayım da. Haydi.
Short'a geliyorlar iki kişi. Oha be. Çok güzel yamulttular beni.
Mustafa çık.
Oradan gibi izleyerek çıkıyordu bu arada.
Çık. Kanka fetişhane içtiğin çıkıyor orada.
Az siktir be.
Neyse şimdi şu şortu tutmaya başlayayım da artık. Değerimiz anlaşılsın.
Oyun kazanalım.
Bu şort ite köpekle bırakmayla olmuyor.
Eğer bu adam izlemiyorsa
Seninki ağlıyor kanka.
dur İngilizce çıkarttım rahat yazayım.
Ay Tuğ mu?
Niye arkan dönük gidiyorsun?
Çıkarttım anlamında. Erdal abi İngilizcesi.
English for Kayısı. Takım arkadaşın Yeniçeri Rekonista adlı oyuncunun intiharından başarısı.
Kardeşim baban da mı AUG kullanıyordu amına koyayım ya?
Midde. Demiştim bir short tutayım da değerimiz anlaşılsın diye.
Ne oldu? Niye döndün? <laughs> Ha.
Aha Vodan'ı attırdım kanka. <laughs>
Of be. Alfa dişiymiş, görüyor musun? Hüseyinciğim bomba B'de. Abi Hüseyin'i sikecekler şimdi. Bomba B'de tek kişi şu an. Arabada. Son bir kişi midde.
Kapıdan gelince haber ver.
Tamam.
Çıkıp basacağım çünkü.
Tamam. Şu an daha midde. Oyalanıyor. Çıkmadı daha ortaya.
Bu da 555. adam. Midin tam neresinde kanka? Çıktan vurur mu?
Geliyor kapıya doğru. Giriyor. Kapının dibine girdi. Giremedi. Giriyor. Ay. Ne oldu it? Artist artist saklana saklana geliyordu. Short geliyorlar. Short'a kör geldi.
Orta bir dezenfektan açacağım, bekleyin.
Karşıda Beşiktaş'ta bir tane salak var.
Beşiktaşlara çok küfür etme istersen. Burada şu an kalabalık, seni sikeriz.
Ya sen bir yarrağımı yiyemezsin.
Senin amına koyarım ha.
Eee.
Sen git önce Alanya'yı yen yarram.
Kanka B, hani hepsi B'de diyeceğim de biri short'ta. Hepsi geri kalanı B'de kanka. Short orada 20 canı var. Midin pitinde, kamyonun önünde, kamyonun önünde. Biri midin pitinde, biri kamyonun önünde, geri kalan B'de kanka. Biri de alt tünelde. Aha short'a gidiyor Mecit. O kadar çatışmaya bakmadı.
Mecit değil lan Macit.
Arabada, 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 arkanı dön, arkanı dön.
Ya o kamyon amına kodum, o kamyon kamyon.
Araba yukarıda B'de, o kamyon kamyon.
Tam bomba da benim yüzümden patladı zaten. Heh.
Bir de bunu öğrenmiş amına koyayım ya.
Tamam anne. Ben
Artık durur durur bunu dinleriz.
Onun elti çok az.
Yine şu alfa dişi vurdu beni. Kahpe karı.
Nerede kanka?
Midde. Bir kişi B'ye giriyor, bir kişi T-Base'e, iki kişi short'a geliyor. Biri sağ tünel.
TB'sin neresi?
Short'taki bombalı. O öldü. Son kişi merdivenlerde. B'de yani. Tünel merdivenler. Beni öldüren Ahraz gibi oynadım anasını satayım bu oyun niyeyse.
Dur bakayım bu el erken ölmeyi planlıyoruz. Kanka erken olmadı muhtemelen B.
Bu eli de çok çabuk verdik be. Kanka Double Door'un arkasında bir kişi var. Çık direkt al onu. Şu an etraf çok müsait ona. Çık çık çık. Sağ dipte pusuyor. Sağ dipte.
Hüseyin Double Door'da değil kanka.
Ay adam önünde. Ha şükür. Anasını sattımın aptalı. Eşşoğlu eşeğin çocuğu. Bu bizim oranın şiveden ayağı deyip duruyor. Millet yanlış anlayacak. Amına koyduklarım ondan sonra bir de bana bilmişlik yaparlar ay mı diye. Mifo. Ha.
Sağ ol canım, eline sağlık.
O Mifofu reisi verdi ölmeyin diye. Emir verdi reis.
Long geldi hepsi. Kanka iki short çıkıyor. Short bitti. Long.
Bir atladı biri gördüm.
Bir atladı.
Long'u bekle kanka.
Bir atladı. Fire duvar dibinden geliyor. Bomba da
Mid'den çıktı iki kişi ya.
Kanka long'da bir pitte var. Bombalı geliyor geliyor gazın içinde. Gazın içinde. Dibinde dibinde hemen dibinde dibinde. Çıktı.
Ananı atanı sikeyim.
Oha! Bunu izlemem lazım.
Direkt sana.
Şey atamadım.
Ulan alacağımız oyunu verdik ya. Lanet olmaya.
Zaten biz
O zaman quit mi çekiyorsun?